Salgınlar tarihi tabii çok büyük bir tarih. Bence on bin yıllık bir tarih en az. Yani şöyle birkaç tanesini sayayım desem madde başlıklarıyla birkaç saat sürer. O açıdan ben ikiye bölmek isterim. Birincisi teori, ikincisi olgu olsa, tarihsel olgu olsa, teori ve tarih olsa. Teori demek istediğim aslında tez, yani kalıp. Hani kalıp çakma oyunlarımız vardı bizim sendik okullarda, hatırlarsınız. Yani tarihe nasıl bakalım, neyi nasıl alalım, tarihi nasıl değerlendirelim, o kısmı. O nedenle ben tarihsel tezleri söylemeye çalışacağım. Kaba hatlarıyla tabii çok kısaca. Sonra o tezleri doğrulayan, kanıtlayan, sınayan, gözden geçiren birkaç olguyu sunmaya çalışacağım. Böylece hani böyle tarihin içine gömülüp karanlık dehlizlerde yitip gitmemiş oluruz. Ayrıca beni de sınamış, değerlendirmiş olursunuz. Hani ileri sürdüğüm tezle uygun örnek midir, değil midir? Çünkü ben tarihte böyle olmuştur, böyle olmuştur, şöyle olmuştur deyip gidebilirim, kaptırabilirim ama bu bilgi bizim çok işimize yaramayabilir. Bu bilgiyi bizim işimize yarar hale getirmemiz lazım. Hiç tarih bilmeyenin bile işine yarayabilir. Hiç tarih bilmeyen bile zaten göreceksiniz, hiç tarih bilmiyormuş gibi e, anlatacağım ben. Tarihsel olgular, olaylar, tarihler çok önemli olmayacak. Şimdilik olmayacak. Ama bu çalışmayı derinleştirmek isterseniz kaynakçası ya da daha uzman özel kesitler alıp hatta derinlemesine çalışabiliriz, çalışılabilir. Ben bu konuda kaynakça arşiv sağlayabilirim ya da başka türden sohbetler yapabiliriz. Salgınlar ve krizi birlikte değerlendirelim. Birinci kalıbımız kriz kalıbı olsun. Yani salgınlar aslında hastalığın toplumsallaşması, ölümcül hastalıkların toplumsallaşmasıdır. Aslında hastalık zaten toplumsaldır. Öyle bakarsanız, toplumsal bir gözle bakarsanız öyledir. Ancak salgınlarda, büyük tarihsel salgınlarda, pandemi denilen salgın türünde ya da diyelim ki ama diğer ciddi kırılma, dönüm noktası yaratan salgınlarda da ölümcül hastalıklar toplumsallaşmanın konusu haline gelir. Herkesi tehdit eden bir olgu haline gelir. Herkes kendisini tehdit altında hisseder. Bu bir kriz durumu yaratır. Yani aslında e, sürdürülemezlik dediğimiz, ola gelen düzenin sürmemesi, egemenlik ilişkilerinin sürememesi, e, kırılması, e, e, bunalıma girmesi diye tarif edeceğimiz e, şeyler olur. Olgular gerçekleşir. O açıdan e, salgınlarla kriz hep iç içe yaşanmış ve e, kriz çıkış, anti kriz, kriz derinleştirme politikaları öne çıkmış salgın yönetimlerinde. E, benim önerim de size e, bunu e, kriz e, şeyiyle, kalıbıyla açıklamaya çalışalım. Eğer teori açıklama getirmekse kriz teorisi açıklamaya çalışalım. Tarihe, tarihsel salgınlara, tarihsel krizler olarak da bakalım. Ne demek istiyorum tarihsel krizler olarak bakmak derken? Seste bir problem var mı bu arada? Hani bağırmamı gerektiren ya da böyle daha mutedil gitmemi gerektiren bir şey varsa lütfen söyleyin.
Öncelikle şimdi de yaşadığımız gibi burjuva kapitalist tıbbın krizidir bu. Burjuva kapitalist tıbbın sürdürülemezliğidir. İflas etmiştir, çökmüştür. Bu kadar. Tüm salgınlarda egemen tıp çökmüştür, çözülmüştür. Egemenlik ilişkileri sarsılmıştır. Bu feodal tıp için de gereklidir, dinsel tıp için de gereklidir, monarşik tıp için de gereklidir, ataerkil erkek eril tıp için de gereklidir ve burjuva tıp için de gereklidir. Sermaye egemenliğinin önderliğini yaptığı sürükleyici gücü olan tıp için de geçerlidir. Bugünün tıp için de geçerlidir. Yani hastane merkezli diyelim ki, mikrop teorisi merkezli, klinik merkezli, akademi merkezli, sermayeleştirilmiş, sermaye egemenliği altına alınmış, cinsiyetlendirilmiş, etnisiteleştirilmiş, e, dinselleştirilmiş tıbbın da krizidir bu. E, buradan nasıl çıkış yapılacak? O biraz yanıtı bizde. Onun tek bir yanıtı yok. Buraya geleceğim. E, kapitalist kriz, yani tüm egemenlik ilişkileri egemen düzenin krizi de yaşanır. Bugünkü kapitalizmin krizi gibi. Neoliberal kapitalizmin krizi desek buna. Onun da krizi yaşanmaktadır. Tüm büyük tarihsel salgınlarda ya da benim size seçip sunduğum salgınlarda, yani çığır açan, dönüm yaratan, sistem değiştiren, uygarlık değiştiren, uygarlıkları gömen, çözen, çürüten e, şeyler salgınlarda aynı zamanda egemen sistem, düzen, toplumsal düzende krize girmiş. Bu anlayabileceğimiz kolay bir tartışma. Tüm salgınlar ekolojik kriz, krizin sonucu ortaya çıkmıştır. Ekolojik krizi derinleştirmiştir. Yeni bir ekolojik sistemle çıkış yaratılmıştır. Ulusal ve etnik kriz. Bugün de olduğu gibi salgının milliyetçileştirilmesi, ırkçılaştırılması, şövenleştirilmesinden de anlayacağımız gibi tüm salgınlarda aslında bir etnik kriz, ulusal kriz, sömürgecilik krizi yaşanmıştır, yaşanmaktadır. Dinsel kriz, tüm salgınlarda dinsel kriz yaşanmıştır. Egemen din, egemenlik ilişkileri çözülmüştür. Din yeniden yapılandırılmıştır, yeniden silahlandırılmıştır. Ya da e, reform olmuştur, bölünmüştür, parçalanmıştır, yeni kanallar çıkmıştır. Ama egemen din e, sürdürülemez hale gelmiştir. İnandırıcılık ve güvenilirlik kaybetmiştir. Bugün de şimdi birazdan başlar camilerden zaten şeyler, yüksek sesler. E, yani salgını dinselleştirme dediğimiz şey, dinin de kendini yeniden yapılandırarak çıkma arayışıdır. Erkeklik krizi, tüm salgınlarda bir erkeklik krizi de yaşanmıştır. Ee, erkek egemenlik salgınlar sonrası tabii kendini yeniden inşa etmiştir. Çünkü köklü bir gelenektir. Sinsi yöntemleri vardır. Ama tüm salgınlarda erkeklik, egemenlik sistemde çözülüyor, çürüyor, sarsılıyor. Ee, ama yeniden inşa ediliyor. Uygarlık krizidir. Yani uygarlık dediğimiz artık her neyin etrafındaysa, toprağın etrafında mı, suyun etrafında mı, paranın etrafında mı, feodalitenin etrafında mı? Bugün sermaye uygarlığı dediğimiz uygarlık mı? Onun toplumsal düzeni, onun gündelik hayatı, onun aşk ilişkisi, onun estetik yaşamı mı? Her ne ise o artık sürdürülemez hale gelmiştir.
E, derin kriz yaşamıştır. Sınıfsal krizi söylemiyorum bile hiç burada. Yani hürmetsizlik etmek istemem size, sizin bilginize. Sınıfsal kriz, sınıf çatışmaları, e, sınıf mücadelelerinin de çok belirleyici, sürükleyici temel olduğu zaten tartışma konularımız arasında. Özel olarak bize söylersek, e, TÖK'ün de krizidir bu. Tıbbın en devrimci, en genç e, bilimcilerinin ve proleterlerin de krizidir bu. Öyle de olmalıdır. Oradan yeni bir çıkış yaratmalıdır. Çünkü ola gelen TÖK düzeni, ola gelen Türk Tabipler Birliği düzeni, ola gelen sosyalist hareket düzeni, sendikal hareket düzeni, emek meslek örgütleri de krize girer. bir Mayıs'ta gördük. Ola gelen e, değil mi, kortej düzenimiz, kitleleri çağırma düzenimiz, zincir yapma düzenimiz, temsil düzenlerimizin olmadığı yerde bugün işçi sınıfıyla, bugün e, devrimci cinsiyetle, bugün devrimci halklarla e, organik bağlarımızın kopuk olduğu yerde nasıl da etkisiz olduğumuz, ola gelen araçlarımızın yetersizliğe düştüğü, yetmezliğe düştüğü, yetmezlik krizi yaşadığını görmüş olduk. Bu demektir ki aslında salgınlarda, sosyalist harekette, işçi sınıf hareketi de, e, bilimsel tıbbi harekette e, krize girer ve yeniden inşa, yeniden yapılanma sorununu yaşar. Bu şeyi, e, silsileyi uzatmak istemiyorum. Bugün de aynı benzer şeyler yaşıyoruz. Tarihe de bu gözle bakmak istiyorum. Yani bugün de baktığımız zaman aslında tüm bu krizleri yaşıyoruz.